Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün e, cumartesi e, öğleden sonra. Bugün sizlerle Malazgirt, Malazgirt kitabını konuşacağız. Şöyle dış kapağını da göstereyim. Arkasında yok. Ee, Ali Sevim'in yazdığı bir kitap. Bu kitap e, Selçuklular Devleti'nin devletlerini e, kurduktan sonra Türkmenleri batıya doğru, yani Bizans sınırına doğru göç ettiriyorlar. Ve bu göç eden Türkmenler Bizans'a karşı saldırılarda bulunuyorlar. Bu saldırılardan biri de Hasankale Savaşı. Ve Hasankale Savaşı'nda Tuğrul Bey'in e, yeğeni olması lazım. E, Hasan, yani Prens Hasan şehit ediliyor. Ve bu haber üzerine de Tuğrul Bey kardeşi Yinal'ı ve diğer yeğeni Kutalmış'ı Bizans üzerine yolluyor ve bu savaşta da Liparit, Liparit yani Bizans komutanı e, esir ediliyor. Sonra bunlar Tuğrul Bey döneminde gerçekleşen olaylar Bizans'la ilişkiler bakımından. Alparslan döneminde ise yeğenleri, amcası ve kardeşiyle birleşerek genel bir Anadolu seferine çıkıyorlar. İşte Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya geliyorlar ve Kafkasları önce Kafkasya'yı itaat altına alıyor. Sonra Anadolu topraklarına geldiği zaman e, fethedilemez denilen bir Ani, Ani şehri var ve Ani şehrini fethederek Ebu'l-Feth unvanını almış oluyor Abbasi halifesinden. Daha sonra Selçuklular e, Anadolu'da bu şekilde ilerlerken Bizans aslında iç isyanlarla uğraşıyordu. Hem de sınırlarında hem batıdan hem de doğudan bir Türk saldırısı vardı. E, Alparslan da bu e, Anadolu seferinde onu, bu nedenle biraz daha aslında başarılı. Çünkü karşı koyabilen bir güçlü bir Bizans yok. Daha sonra Alparslan bu Anadolu seferinden döndükten sonra Selçuklu prensleri, emirleri ve beyleri e, Anadolu'da akınlara devam ettiler. Dönemin büyük devletlerinden biri de e, Fatimilerdi. Fatimiler Devleti'ydi ve bu Fatimiler Mısır'da kurulu biliyorsunuz. Alparslan Mısır'da Selçuklu hakimiyetini kurmak için Fatimeler, Fatimilerle savaşmaya karar veriyor. Yani savaşmak zorunda. Bunun üzerine de e, tekrar Mısır'a, bunun üzerine Mısır'a sefere çıkıyor. Mısır'a sefer çıkarken yine Anadolu toprakları üzerinden ilerliyor. Anadolu topraklarında ilerlerken de Malazgirt, Malazgirt'i fethediyor. Ve bu fetihten, bu fetihten sonra da Dımaşk'ta iken Bizans'tan bir elçi geliyor. Malazgirt'i fethedip Dımaşk'a giden Alparslan'a. Dımaşk'ta e, yani Şam'da e, Bizans veziri geliyor. Ve diyor ki işte Alparslan'ı fethettiğin yerleri geri istiyoruz. Eğer vermezsen de biz seninle savaşmaya kararlıyız tarzında bir e, şey haber getiriyor. Ve Alparslan bunun üzerine işte ordusunu ikiye bölüyor. Hem Bizans'a hem de Mısır'a karşı savaşıyor. Yani ordusunu ikiye bölüyor. Bir bölümünü Suriye'de bırakıyor ve e, Fatimiler'e karşı savaşmalarını istiyor. Bir bölümüyle de Anadolu topraklarına geçerek Bizans'a karşı savaşa hazırlanmaya başlıyor. Şimdi Bizans Selçuklu'ya karşı büyük bir ordu hazırlıyor. İşte bu ordunun içinde Peçenekler, Uzlar, Kıpçak, İslav, e, Slav yani Bulgar, Alman ve Franklardan oluşuyor. Anadolu'da, Anadolu topraklarında ise Ermeni, Gürcü, Hazarlar yine Bizans'ı destekliyorlar. Ve böyle karışık her ırktan, her milletten, e, şey, her milletin bulunduğu bir büyük bir ordusu oluyor Bizans'ın. Ancak bu orduyla imparatorun en büyük hayali ise sadece Anadolu'yu kurtarmak değil, Selçukluları yani o Türkleri e, geldikleri yere geri püskürtmek, hatta İslam memleketlerini de e, ele geçirmek istiyor. Sonra imparator bu savaşı tam savaşa çıkmışken, yani savaşta savaş olmadan önce, yani savaş yolunda bir savaş meclisi topluyor. Ve burada e, ikiye ayrılıyor Bizans İmparatorluğu. Yani bütün imparatorluk ikiye, yani meclisteki görüşler, fikirler ikiye ayrılıyor. Ve diyorlar ki e, yaşlılar e, savunma yapmalıyız, saldırmamalıyız diyor. Ama ancak gençler de e, saldırmak üzere. E, gençler ise bir saldırı yapılmasını istiyorlardı. Ancak e, Diyojen yani e, imparator e, gençlerin fikrine uyarak, aslında genç komutanların fikirlerine uyarak saldırı planları yaptılar. E, ancak Alparslan Malazgirt Ahlat, Ahlat arasında bulunan Rahle Ovası'na daha önce geldiği için bu daha önce savaş meydanına daha önce gelmenin avantajından yararlanarak bu ovaya yerleşiyor. Ve Bizans ovaya yerleşen Selçuklu'yu görünce ilk önce bir telaşa kapılıyor. Daha sonra iki ordu meydandayken Alparslan elçi gönderiyor ve Bizans ordusunun durumunu öğrenmek istiyor. Bu elçilikten sonra savaş tamamen başlamış oluyor ve Bizans ordusu kuşatılıyor. Savaş esnasında da Uz ve Peçenekler Selçuklu tarafına geçiyor. Bunu biliyorsunuz. Savaşta kazanan Alparslan e, oluyor ve imparator e, kendisi de imparatorun kendisi de esir edilmiş oluyor bu savaşta. Yani Bizans imparatorunu esir etti Alparslan. Alparslan ancak imparator bir imparatora bir esir gibi davranmaktan ziyade ona bir yani onu imparator olarak görüyor. Zaten imparator ama bir esir muamelesi uygulamıyor kendisine. Ve onunla bir anlaşma yaparak kendi ülkesine İstanbul'a yolluyor. Ancak onun yokluğundan yararlanarak tahta başka biri çıkıyor ve Diones gözlerine e, Diyojen demiştim. <laughs> Diones e, gözlerine mil çekilerek hapse atılıyor. Daha sonra Alparslan bu anlaşmanın bozulması üzerine bütün beylerini Anadolu'nun fethiyle topra şey yapıyor, görevlendiriyor. Ve böylelikle Anadolu'nun kesin fethi başlamış oluyor. Türkler Anadolu'ya akın akın gelmeye başlıyor. Ve bu topraklar içinde e, hani toprağı fetheden kimse, hani onun öyle küçük küçük beylikler olmuş oluyor orada. Böylelikle e, Anadolu'nun kapısı Anadolu'nun kapısı Türklere açılmış oluyor. Bu şekilde Malazgirt Savaşı'yla. Dinle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kitap gayet güzel, e, açık bir şekilde anlatmış. Gayet kısa da anlatmış zaten. Zaten e, ha, Anadolu Türkleşmesi'nde dokuzuncu yıl dönümü üzerine hazırlanmış bir kitap. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkıyor. Profesör Doktor Ali Sevim'in yazdığı bir kitap. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer videolarıma da göz atmayı unutmayınız.